Su sebil alacağız.
Tamam. Aha geliyor.
Aha geldi.
Açaydın da kollarımı gelme. Gelme diyeydim de.
Gelme.
Sen gelme ulan ayı!
Oğlum harbi kötürüm ettin la bizi.
Tabii efendim öyle olacak zaten.
<laughs> Tam gireceğiz zaman. <laughs>
Vallahi kötürüm etti ha. %100'ü beklersek sıçtık. Benim servis gider.
O da bir şey mi ya? <laughs> Gündüz var diye seme gelecek.
Hayır. %22-23'te sonra %10'a geri düştü. Adam oyuna girdi. Nasıl oluyor bu iş anlamadım. Neyse. Farming Simulator'ın saçmalıkları. Evet dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Farming Simulator 25'in 4. bölümünde yeni bir saçmalıklar serisinde sizlerle birlikteyiz inşallah.
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Tabii efendim.
Bu bölümde ne yapıyoruz? Kredi çektik arkadaşlar.
Hiç gezeceğiz burada.
Şuradan ben ne kadar kredi çektiğimizi de göstereyim size. Mali kayıtlara girelim abicim. 300 bin lira, 300 bin dolar kredi çektik. Buradan büyük traktörlere geliyoruz abi. Fendt alacağız bu sefer. Gene Fendt alacağız.
Benim traktörümü alıyor.
Yani şu anda bizim işimizi en iyi görebilecek bu. Tekerlek kurulumu kalın ve ağırlıklı. Motoru da yüksek seçtik mi? 422 bin dolara traktörü aldık. Hey yavrum paraya bak.
Benim
Su al su.
Ondan sonra
Su tanker alacak.
geliyoruz abicim şuraya. Su tankerini modlu alıyorum.
otlu mu?
Abi o şey 5 tonlu 10 tonlu olacak gibi değil bu ya.
Ben bir şey söylesem.
Evet.
Ver etkiyi gör etkiyi hesabı.
Ne?
Yetki verir misiniz beyefendi lütfen? Özgür Bey.
Verdim geldim.
Hemen
Abi hele şu traktöre bak, bir de şu şekli römorka bak ya.
Anam lan oğlum.
Ben bir şey söyleyeyim.
ne?
<laughs>
Ha, yeni traktörde o var.
Ne aldın?
Bir an şey yaptım, tırstım ya.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Yayını kapat var ya, yayını kapat.
Hayır.
Yayını kapat. Kasmasın yayını. Discord'dan.
Ya sıkıntı yok hacı abi. Bak bunu çekeceğim nasıl?
Dur lan. Ya küçük bir traktör ol da sadece su çeksin tarlanın içinde.
Aga.
Koy onu.
Hayır. Bu modlu 200 ton.
Abi modlu da onun şeyini ayarlamışlar zaten. Çekiyor.
Neyi çekiyor?
Küçük traktör çekiyor onu. Aha bir benden.
Çekiyor canım, ben çekmiyor demedim.
Hangisiydi ya?
Demin senin oyuncağı alsa mıydık Özgür abi? İkinci elde vardı ya bir tane.
Hangisini?
<laughs>
Ha, hangisi?
Az kal da bineyim ben ya.
Hangisi o? Ha,
Oyuncak vardı ya lan şeyde olan. Evet dostlar, biz bir pamuk hasatı daha yap.
almış.
Lan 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 lan.
Hı. Yine de şahlanıyor.
Şey var bir tane. Sarı traktör var.
Ha, bizim sattığımız değil mi?
Ha, şeyse alalım evin içine dolaşmaya.
Kaç para?
Mustafa bir bakar mısın?
La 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 gitme gitme.
Vallahi abi bir saniye bakıyorum hemen.
Heh. Tamam ben bakıvereyim dur. Bakıyoruz hemen. 31.000.
Allah'ım evin içinde gezer sağa sola Şey yapmaya.
Ya tamam da bu da büyük, bu da bu da. Daha bu da büyük. Bunun bir küçüğünü ver evin içinde dolaşmaya.
Tamam işte evin içine
Gel şunu
Oğlum fiyatına...
dolaş.
kalan bunu al.
Hayır fiyatına baksana, fiyatı çok cazip geldi bence. Motorunu da yükseltelim, onu lazım olur.
Romottur su taşımaya ufak tefek işlere koştururuz.
Aynen satın alalım abicim bunu. Mustafa sen de gelirken o gübre şeyini getiriver hacım, sana zahmet.
Tabii efendim.
İçine gübre bas da öyle getir. Boş gelme.
Aslında lan şeyi kuracaktık, unuttuk bak gene.
Yoktu.
Ne yoktu?
İndirmen sende yok ki o fit frutti.
Abi benim mod dosyalarım ayrı. Ben silmedim dosyalarımı.
Ya.
Ben sadece lazım olanları atıyorum buna.
Yok şu anda kurarken içinde yoktu yani. Oyuna girerken.
İşte.
İndirme koyman lazımdı yani. Bir dahakine yaparız.
Allah tarlaya bak ya.
Bir dahakine yaparız artık.
Hele bak ya.
Evet şimdi seralarımızı dolduralım. Seralardan sonra malzemeleri,
Adamların kullandığı traktöre bak, bizim kullandığımız traktöre bak.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
pamukları şeye götüreceğiz.
Amelelik böyle bir şey.
Evet. Senin ruhun amele.
Siz elbet bir gün benim çiftliğime geleceksiniz.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Çağırmıyorsun ki.
Sizi 135'liklerle tarla sürdürün ve siz de görün.
De yok ki. Yok ki onlar.
Var var. Getiririz abi.
Şuradan bir girelim.
Gel.
Gene
Şeyi
Şimdi
marul depoluyorum.
tamam koyun koyun.
Tam ona gireceğiz. Dur. Da koyuna para kalmadı ki.
Nereye koyabiliriz? 91 lira biraz kredi çekeriz.
Kredi çeker alırız. Siloların arkasına koyabiliriz abi.
Olur. Da şey oraları yok etmemiz lazım işte.
Ağaçların içine doğru. Gene marul.
bir gün param olursa bu Challenger'ın büyük traktöründen alacağım. Ne kadar fakir.
Var mı ki?
Bir gün param olursa.
Tamamdır abicim. Bütün seraların aktifliğini sağladık. Şimdi sularını dolduracağız sadece.
4 turbo aldım.
Bana mısın demiyor değil mi?
<clears throat> 3000 litre yeter mi?
Yeter.
Bende bugün niye ping var?
Tamam bunu da doldurduk. Şunu da doldurduk mu? Seralarımız aktif durumda abi. Valla inşallah romorkla girerken bir sıkıntı yaşamayız. Şimdi pamukları götüreceğim. Fabrikayı kiralayacağım.
Abi yapacağım, edeceğim, başka bir şey yok.
Ya olur mu öyle şey ya?
Altı,
Sol shift R. Ana iki tane alıyor.
iki tane almıyor abi. Yanına git, o hepsini alıyor.
Sen var ya tam bir malsın ya.
İki tane alayım.
Bunda iki tane alıyor hacım.
Halat, halat üretim varmış lan. Fabrika.
Nerede abi? Şuradan biyogaz, bıçkane, fırın, fıçıcı, halat.
Şimdi o da bizim bir öncekinde.
Halat ne istiyor bizden?
Şimdi
Yün istiyor.
Yün de istiyor, pamuk da istiyor.
yok, bir dakika dur dur. Benim ama abi kimse bizi bilemiyor işine.
Ha, pamuk halat diyor. Ya öyle şey olur mu ya? Aa, estağfurullah.
Küstü.
<laughs>
Şimdi bizim bir önceki saçmalık serimizde
Yün yüzde
Heh.
o kadar ayçiçeği, o kadar kanolamız vardı.
Evet.
Ne oldu?
Çöpe gitti hacım.
O kadar da paramız vardı. Borcumuz da yok.
Oyunu silip yüklediğim için gitti hacım hepsi.
Hani doktorun oyunun klavyesine var ya. Neyse.
Öyle deme lan.
Tozlanmış.
Seyretme lan! Seyretme dana!
Şimdi hacım iplikhaneye mi götürelim? Halat üreticisine mi götürelim?
fiyatına Fiyatına bak. Hangisi daha çok veriyorsun da şey yapalım. Bana ip daha çok veriyor. İp yukarıda bak. Halat.
Ve hacım bu tarlaya gübre mi atılacak?
Ha, halat.
Bence siz sürmeden önce ben bir gübre ataydım.
Tamam, sürdükten sonra gene at ya.
Ondan sonra sürdükten sonra bir daha ataydınız. En azından 2 kat gübre atmış olurduk.
Halat fabrikası.
Daha güzel.
Halat fabrikası.
Şeyde aşağı tarafta.
Bakacağız şimdi. Şuraya bir girelim. Şu neymiş? Tahıl. Şunu bir küçült.
Aşağıda aşağıda. Ha.
Şu mu? Oyun alan gemisi.
Şeyde.
Bu da değil.
Ha, orada bak. Biraz daha o.
Yeri işaretle diyelim.
Evin arka tarafından çıkarsın o karşıdaki yolda.
Şu ip benim şu top benim psikolojimi bozuyor.
Oradan oradan gemiyle gidersin. Bu yandan git. Bu yandan git enişte.
Gelene bak, gelene bak.
Şeyden gitsene, bu taraftan gitseydin daha çabuk olurdu.
Abi bir buradan çık diyorum, bir buradan çık diyorsun.
Gemiyle mi gideceksin?
Anlamadım ki ben nereden git dediğini.
Sen bir yerden çıkma. En iyi yol demediğin yol.
Oradan gemiyle gideceksin. Bu yandan o yandan gideceksin. Kafana göre takıl.
Bir buradan çık diyormuşuz da bir buradan çık diyormuşuz. Nereden çıkarsan çık kardeşim, bize ne ya?
Ya bak ırgat.
Allah Allah.
Bak ırgat. Senin dilin çok uzamış ha.
Sanki girerken
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
bana sor.
Oradan su var, geçemezsin.
La bırak da düşsün acı iki tane gülek bırak. Durma ha yerinde.
Nereden geçemeyeceğim abi? Ha?
Buradan.
Nasıl geçemiyorum ya? Aha adam kocaman köprü yapmış ya buraya. Hadi kuzum.
Ameleyim amele.
Şu ırgatlara bir çatlasın biz gidek.
Kürekle.
Ne oldu lan?
Seni hiç alakadar etmez.
Alo.
Ama
Dondu. Alo.
Ha, ses gitti bir an. Oyun dondu.
oyun gitti geldi.
Ha.
Olduğum yerde kilitlendim.
Oyun gitti geldi. Değil mi dede? Sende de oldu değil mi aynısı?
Ne oldu? Olduğum yerde kilitlendim ben ya.
Ha işte kurbanım Allah'ın sopası yoktur ha. Amele dedin, şu dedin, bu dedin bak.
Ya Özgür abi.
Heh.
Bu amelenin niye sesi bu kadar çok çıkıyor ya?
Sana sormak lazım. Adama bir şey yapmıyorsun, beslemiyorsun.
La daha ne yapacağım? Her dakika gırbaç vuruyorum işte.
Yanlış
Ya arkadaş adam sen 1050'ye biniyor.
ya
Bize verdiği traktöre bak. Hi.
Ağzını topla.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
La. 1050 değil bu.
Kaç?
1050 varıyor.
Ha, pardon özür dilerim. Adam sen 1050 Vario'ya biniyor.
<laughs>
Bize de Challenger 65-70 140 beygir. Adam biniyor 1000 beygir. Biz biniyoruz 140 beygir. Ondan sonra diyor ki bu amele niye konuşuyor? E vallahi konuşur.
bize bakmıyor, bakmıyor.
Dur lan, ters yöne gidiyorum ya.
Bu arada buraya hiç gübre atmadınız mı?
Yo, her ekim öncesi.
Tarih boyunca.
Hayır canım, her ekim öncesi gübreliyoruz orayı.
He, güncelleme atıyorsunuz biliyorum. Hani lütfen güncelleme.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'ım, sen şu ırgatın ağzına bir çene vermişsin, gerisini koyuvermişsin ya Rabbi.
Bas.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Hanım tabii. Dur azıcık su iç.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Bismillah.
<laughs>
Amin. <laughs>
Benim sayemde imana geldiler.
Benim sayemde imana geldiler ha. O da güzel.
Yani bu da benim için çok büyük bir şeref.
<laughs>
Dur. Tarla şeyi.
Evet sevgili dostlar, Farming Simulator saçma sapanlık bir bölümden daha başlamadan bitirmiş oluyoruz. Kapat kapat sıçtı.
Yo yo, bitirmedik bitirmedik daha bitirmedik. Ha.
Yo ben tarlayı bitirdim ya, o yüzden söyledim.
Ha.
O tarla bizim.
Ya sen iş bitti mi sanıyorsun şimdi?
Ya iş biter mi?
Kiraladın mı? Kiralamadın herhalde.
Kiralayacağım abi dur. Yanlışlıkla hayra bastım.
Ya şura multifrit siloyu getirip kurucuyduk. Aslan kimi?
E biraderim oyundan çıktık o kadar söyleyeydiniz kurardık.
Vuracak.
Abi Kürdün aklı ya kaçarken yani ben de bir Kürt olduğuma göre bak traktörde kaçıyorum.
Ya sıçarken.
Bu şekilde aklıma geldi.
Bir dakika, bir dakika hadi.
Benim aklıma puşluk geliyor ya. Ben buradan oraya gelmeye üşendim. <laughs> Garaja mı ışınlasam ne yapsam bunları?
Dümdüz gidiyor.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Dümdüz gidiyorlar. Dümdüz o yol şeye çıkarıyor. Bizim tarlaya çıkardı lan, eve çıkarıyordu.
<laughs> İşte çok uzun ya.
Adama bak ya. İyi. Biz aynı hareketi yapsak öyle bir şey yok. Öyle bir şey yoktur hemen.
Ceza yo, öyle bir şey yok demem.
Huylanır tabii de bağırır çağırır.
Cezasını keserim.
Dur sen gittiğin yerden gideyim ben.
Döne döne. Döndüm Mevlana.
Ne ekeceğiz buralara? Aa,
Aha dur. Biri bana mesaj atmış.
Ağam ne ekelim? Kanola olabilir mi?
kanola çok değil mi? Olmadı mı?
Sattık ya abi kanolayı, paramız yok değil şeyde.
Ha, gene yok. Gene eksik.
Oba. Ya hazır fabrika modunu kurmuşken fabrikayı kiralarız, veririz.
Ne vereyim gene? Kime ne vereyim gene?
Dur şimdi.
Ne alayım? Ne satayım?
Ben de bilmiyorum ki ya.
Yani biz ameleler olarak bunu bilmek de bizim de hakkımızdır ha.
Şunu etkinleştirelim. Benim önce nerede olduğumu bulmam lazım. Şuradan devam edecek.
Ben yolumu kaybetmişsin. Allah yardımcın olsun.
Ben kaybettim birader.
Yok, gemiye binecek gemiye.
Yo bilmeyeceğim lan. Çıkayım mı arabanın tepesine? Gerçi ben çıkmaya çalışıyorum, o bana takla attırıyor ama. Ama bir şey söyleyeyim mi? Büyük traktör sürmenin de keyfi bir başka oluyor be.
Olsun emeklerim.
<laughs> Oh.
Şimdi bizim yeğen ben aradı.
Adamın ettiği beddua kabul oldu.
Abi.
Adam ters döndü.
Taklalara geldim hacı abi.
Amin.
Tövbe estağfurullah.
Şimdi bizim yeğen ben aradı. Biz önceden panelde çalışıyorduk. İbrahim Bacı iki tane gülek. Çay da semaveri falan hepsini ben eve getirdim.
Tamam.
Abi dedi bardaklar nerede dedi. Ben de dedim kullanayım dedi. He dedim. O zaman haram olsun abi dedi. Amin dedim. Oyun gitti abi bu arada.
Yo ben duruyorum.
Ya İbrahim Usta.
Bende de sıkıntı yok şu anda.
Ben de sen Discord'dan yayını kapatır mısın? Çok ping yapıyor da.
O da o.
Aha dur bir dakika, biri bana mesaj atmış. Bakalım.
Sevgilin atmıştır.
Tamam bunu da doldurduk. 40 ton verdik. 25'te bu. 65 ton pambık.
Amik. Satışa mı vereceksin yoksa direktmen şey mi biz mi satarız?
Bak hele bak bak.
Şey stoklayacak ya.
Tamirhane var mı?
Var. Evin yanında. Şeyde var.
Hey, gideyim de. Şimdi şu traktörü bir.
Hadi Mustafa Bey gönlünüz olsun, durdurduk. Bak burada tamirhane.
Tamam tamam. Hani.
Hani görmediysen orada. Çok çok konuşmaktan senin gözler pek görmezdi.
Çık çık. Bu ne? İmamın kubbesi gibi dikmişsiniz buraya.
O ne?
Özgür abi yaptı değil mi onu da?
O yok olmuyor.
Aynen.
Onu yok etsene Mustafa.
Onar. Evet.
Peyzajda onu yok et. Biz yok edemedik. Biraz da sana uğraş bununla.
Tamam her şeyimiz varmış.
Ay ay.
Peyzajda yok edebiliyorsan yok et bunu. Biz bayağı bir uğraştık yok edemedik bunu.
Yok ben fazla uğraşmadım. Baktım bilmiyor dedim bırak yani hali varsa görsün. Patron kısmı değil mi dedim.
Şuna göre o zaman birazcık para harcayalım. <laughs> Peyzaj.
Aha. Buradan nereyeydi?
Altı üstü yapacağınız şuydu ha. Başka hiçbir şey değildi.
Oldu mu? Düzeldi mi? Onun yüzünden hiçbir şey düzgünce koyamadık oraya.
Buyur düzeldi. Hafif bir çukurluk oldu. Çok hafif yani. Belirtilisi bile değil.
Yumuşat ver.
Yumuşattım zaten, düzelttim abi. Zaten yumuşatarak düzelttim ya orayı.
Eline.
Aha burada top var.
O topu da silsene lan.
Topu silemiyorum. Topu traktörün üstüne çıkıyorsun. Depinle vuruyorsun aşağı iniyor.
Patlatıyor mu? Patlatıyor mu?
Ama ben inşallah bugün traktörün üstüne çıkabilir miyim? Sanki. Hı, ya Allah. Çıkamıyorum.
Şimdi ıkınırken şimdi sıçacak görecek gününe ha.
Açacağım derken sıçacağım hesabı.
<laughs>
Tüh be, çok ileride koymuşum. Nerede la bu top?
Biçerin üstüne çık biçerin.
Traktörün üstünden çıktık, boku yedik de biçerin üstünden çıkmamız mı kaldı?
Tamam. Balyalarımızı sattık.
Abi bu senin
Şimdi şu şeyimizi kontrol edelim, fabrikamızı.
Çalışıyor mu?
Fabrika çalışıyor. Ama depolamasına bakmadım. Nereye depolayacak edecek diye.
Depolanınca bakarız.
Ona bakacağım şimdi. Satacağız mı depolayacağız mı diye.
Tarlalar sürüldü bitti.
Depolanıyor. Gayet güzel. Ama şöyle bir şey var. <laughs> 290 yok. 65 bin litre pamuğa 7 litre halat verecek bize. Enteresan. Garip bir şey.
bu şey hayvan burada baga girmiş.
İlk iş var mı?
Hangi hayvan?
Top.
O zaten ağacın üstündeydi. Biz ağacı kesince top havada kaldı.
Yo bende düşmüştü.
Allah Allah.
Valla.
Lamorum.
Mustafa gübre işi var. Gider misin? 76'ya.
Niye sana ne olmuş?
<laughs> Tamam ben gideyim.
Ha, 9 hesabını Challenger'la bana gübreye gönderin. Bu arada onun gübresi de az. Valla. Uyanığa bak hala.
Şunu ben bir şey yapayım. Borca sokayım biraz.
Ha gel. Bu ne? Ne çuvalıymış?
Beni mi borca sokacaksın? He?
Bunlar hepsi tohum mu lan?
Aha.
Oo, dünyanın tohumu varmış burada.
Gübre makinesini. Gübre makinesinin kanatlarını açsaydın lan.
Ha burada.
Yok, gübre makinesinin kanatlı oluyor.
Kanatlı yapmamış. Bunu düz yapmış. Ha şurada. Ben şu kıyafetimi asbabımı değiştireyim de geleyim.
İbo kanatlı yapan mı?
Yap.
Ben şu tumanımı değiştireyim de geleyim.
Kanatlı daha geniş alan yapıyor abi. Daha iyi olur.
Allah'ım yarabbim şu tiplere bak hele.
Allah'ım sen bizi kimlerle sınıyorsun ya Rabbi. Ya Rabbi ya Rabbi.
Burada,
Amin.
burada gübre var mı? Yok.
Bıyığım nerede? Rengi saç.
Ne?
Ya tamam sana bir şey demeyeyim.
Yıkam anladım da.
Abi neden her şeye herkes ters anlıyor?
Yine de şahlanıyor.
Osman Bey'imiz. Kamera şuraya çevirek bakayım. Hoş değilsen.
Hele dadaş boş mu sen? Dolu mu
Ha bunun kanadı.
Dur.
sen boş mu sen?
Hoş.
Enişte bunun kanadı yokmuş.
Hayırlısı. Şimdi şuradan hayvanlara gelelim. Koyunlar mı önce?
Ben şunun içine biraz sana koyun yapam.
Bu ne?
Çim lazım yalnız.
Koyunları tutabileceğim bir yer. 68 tane koyun alıyormuş. Ve
Biraz kredi çekerim.
evet kredi istiyor beyler. Özgür abi acil.
Koyacak yer bak bana.
Ben kredi çıkmayı bilmiyorum.
Ha?
Ben mağazadan ben biraz gübre almaya gidiyorum.
Ben bilmiyorum. Sen git güybe al güybe. Ah bir de konuşabilsen neler söyleyecek de.
Gübre almaya gidiyorum ben gübre.
Ha ha. Ah bir de konuşsa neler diyecek neler.
Mustafa.
Benim ha.
Neredesin hacım?
Ben mi?
Ha. Çift.
Tumanımı değiştireyim abi.
Ha. Şu şeyi çeker misin diyecektim ya.
Onayla. Geldim. Neyi çektireceğiz?
Fend'in orada şey var. Su tankeri var ya, onu bir çeker misin oradan?
Fendik orada su tankeri var. Fend nerede?
Bir kredi çekeceğiz.
Ha şuradaymış.
Aynen abi, sen de kredi çekiver.
Bir saniye şu gübre alacağım zaten.
50 bin, 50 bin, 100 bin çek, 100 bin çek de hayvan da alacağız ya.
Gübre de alacağım. Gübre de alacağım ben. Mali işler. Borç. Asıl
Tamam, beni kurtardı.
Çüş.
200 koyunun içinde ve şey içinde, gübre içinde aldım.
Tamam. Koyun da alacağız zaten. Şunu azıcık daha öne getirirsek şöyle.
Dur bir dakika. Dur dur dur.
Bekliyorum hacım, onu komple alman lazım zaten.
Gübreler nerede lan?
İyi mi böyle?
Hayır lan, çık oradan. <laughs> Çitin etrafında dolanıp duruyorsun habire ya.
<laughs>
Oğlum nasıl başka bir nesneyle üst üste denk geliyor ya?
6 tane alayım ben şuradan.
Tamam.
Başka nasıl bir nesneyle sen üst üste denk geliyorsun ya?
Hala. Ha, daha boş.
Orada bir şey vardır belki. Ağaç maaş
Şuraya koyayım mı? Ama siz yayını görmüyorsunuz. Vallahi tam ortaya koyuyorum.
şey olursa değiştir diyelim. Ne hoşumuza gitmezse. Normalde silolarını oraya koyardık da ağaçlar var orada şu anda orada. Bayağı bir ağaç. Tarlalara çim mi ekeceğiz şimdi?
Aşağıdaki küçük tarlaya ekebiliriz abi.
Bayağı bir durur orada. Dursun. Ben gübre atmaya gidiyorum.
Şimdi
Evet. Aldık.
bundan bize ne? Hani nerede? Davarlar nerede? Abi Allah seni bildiği gibi yapsın. Buradaki malzemeyi çektiriyor götümüzün arkasına koyduruyor.
<laughs>
Acım koymadı, ne yapayım?
Evet.
Koymadı anasını sattığımız sala.
Mal söyleyeyim.
Orada bir şey denk geliyordur üstüne.
Şimdi
Şuradan hayvan alalım.
Keçi sütü mü alacaksın şey mi?
bence tabii bence dersen hayvanları şimdi alma.
Hı. Niye?
Niye? Çok güzel bir soru.
Evet.
Çünkü bak
Genleri yok.
şey var. Yemimiz yok.
Ne istiyor abicim bu hayvan yem olarak?
Kuru ot.
Kuru çim.
Tam kuru otumuz var.
Kuru ot mu?
Yok.
Yani çimi kurutacağız.
Balyamız var pardon. Yok. Almıyorum lan, tamam. Aman aman sizle de uğraşılmıyor ya. O zaman ben Fendt 1050 Vario traktörüme biniyorum.
Haram olsun.
Aşağı tarla ekili mi?
Yok.
Ekilecek ikisi de.
İkisi de ekilecek. He.
Aşağıya komple çim ekecek.
Aynen. Bunda çim ekebiliyorduk sanırım. Evet, ekebiliyormuşuz. Bu sıvı gübre, benim elimdeki katı gübre.
Allah benim ya.
Sen aşağıyı gübreledin değil mi hacım?
Yok. Evet.
Tamamdır.
Şey olmasa bir daha atarız ya. Acil bir şey varsa geleyim. Benim işin içinde var gibi.
Yok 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 yok.
Zaten o götüne taktı şey de atıyor ya.
Şeyse gider alır gelirim abi. O kadar da değil canım.
Götüne taktı gübre de atıyor ya. Sende gübre yok mu şu an?
Bende mi?
He.
Az var.
Yeter yeter buraya yeter.
Elhamdülillah. İnşallah işte.
Şimdi biz tarlalara sarım yapmıyoruz değil mi?
Yok, sarım yapmıyoruz hacım.
Ekmiyor.
Niye ekmiyor?
Gıyasettin Usta.
Ha, şimdi ekiyor.
Ben de ha. Gıyasettin Usta da yine ekti. Şimdi aynı hareketi biz yapsaydık arkadaşlar. Oynamayı bilmiyorsunuz da, sürmeyi bilmiyorsunuz da, bilmem ne de. Bu tarla
Evet.
Tok karnı bize tok karnı çalıştırıyor burada.
taşımıyor
Ben zaten Mustafa, ben zaten senin görüp göremeyeceğini şey yapmak için, test etmek için o şekilde yaptım.
yani. Aç karnı pardon. Ha. Ya he he tamam. Hepimiz inandık. He he. He he tamam. Siz de inanmış gibi yapın arkadaşlar. Yazık sevinsin garibi.
Şimdi bu tarla taşını neden toplamıyoruz biz sayın halkı kulpeler?
Kapalı olduğu için olabilir mi?
Nasıl kapalı? Her bir taş kafam kadar. Gözümün camından büyük lan taşlar.
Vallahi bilmiyorum ağam. Evet beyler, son 10 dakikamız kaldı.
Neyse boş ver.
O süre zarfında buraya çim ekeyim. Yukarıya ne eksek ki ya? Kanola ekelim mi?
Sen ya kanal ekersin ya şey ekersin.
Hayır soruyorum hocam, fikir alıyorum. Bak benim aklımdaki şey şu. Kanolayı ekip yağını almak. Kanolayı yağ olarak satmak. Ya da ayçiçeği ekebiliriz.
Daha önce
Ayçiçeği satabiliriz. Ayçiçeğin de yağını çıkartabiliriz. Pardon. Ne dersiniz?
sanki daha önce şeyleri adını sen getir.
Ben bu sahneyi yaşamıştım da.
Daha öncekileri yaptık. Yağını aldık. Parasını da şey yaptık ya. Cebimize koyduk ya.
Ya birader ne yapayım? Oyun çöktü anasını satayım. Şey gitti.
Oynamayı bilmiyorsunuz beyim. Bitti. Bu kadar basit.
Sus lan! Duygusuz!
Ben bunları hiç hak etmemiştim.
Asıl şans.
Ben bu lafları hiç hak etmemiştim. Git çalış lan.
Tabii efendim. Ben ne çalışacağım lan? Otururum tarlanın ortasında kendime. Oh.
Oturma tarlada git çalış.
Abi de şöyle dur bir dakika. Abi de şöyle sana taktığım yerde bir de tüttürü tüttürü yaparım.
Aa bak ben onu yapamayayım işte.
Hı. Neymiş efendim, binerli varyon varmış. Hüh. Ameleyim, tütünüm var. Senden de keyifliyim. Kaçla geliyor la? Bak bak bana sıcak. Sayın Özgür Mutlu, bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ha? Vallahi bilmiyorum. Sana ne sormak lazım? Ne lazım?
Vallahi %100 gübrelendi değil. Bak tarlanın dur. Tam ortasında oturuyorum şu an kendime.
Hayır, tarlanın tam ortasında oturacak. Ondan sonra bana diyecek ki sen beni çiğniyorsun.
Ha. Bak oturmuşum sana bakayım kendime. Oh.
Sen ne orada oturuyorsun? Ek iş yapsana. Ama değil misin?
Adam 10 dakikam kalmış diye. Ek iş alsam yetişecek mi? Yok ben çalışmayayım. Küstüm.
Teklif var, ısrar yok kardeş.
Şey neydi onun adı? Protesto muydu?
Bundan sonra böyle çalışmayacağım.
Ha. Protesto muydu onun adı?
Protesto.
Ha. Aha ondan yapayım.
Aha onda 5 kilo sar.
Aha ben de ondan yapayım. Dur şurada gideyim terliklerimi giyeyim. Gelin azıcık toprağa basayım da elektriğimi alsın. Terliklerim. Ay benim terliklerim burada mıydı? Koca. Bu koca niye dönüp dönüp bize bakıyor? Ana Özgür abi.
Hı?
Vallahi sana kırmızı donunu buldum.
<laughs>
Klodunu asmışlar. Klodunu. <laughs> Hı?
Öyle mi diyorsun? Öyle mi diyorsun?
Vallahi gel bak inanmıyorsan.
Vallahi abi bence sen buna pek güvenme ya.
Gel. Gel abi.
Bu avşam avşam çay kafa yapmış
Yakındayım
Gel gel.
bunda.
yakındayım zaten.
Gel bak gel bak. Ben yalan mı söyleyeyim?
Çay kafa yapmış bunda.
Gel. Gel yanıma ışınlan gel bak.
Gelemem. Gelemem. Tarla ekeyim şu anda.
Gel. Aha bak kırmızı işliğiyle mavi donunu asmışlar buraya.
Gelemem. Tarla ekeyim şu anda.
Ama bu da güzel olmuş ha. Terlik giydirme muhabbeti var ya.
He.
Şöyle gideyim azıcık torpağa basayım da. Hadi la daha bitiremedik mi la? Hı. Karşıda torpağa basayım da var azıcık elektriğimi alsın.
Kontrat tamamlandı. Bak Özgür abi çatır çatır kontrat yapıyor.
Ben de geleyim bunun yanına orada poklu donuna bakayım.
Hiç.
Abi de milletin gözünün önüne sermiş. Kimse görmesin diye beyaz çarşafın arkasına sermiş ha.
Vay.
Kafamı bir çevirdim ki Özgür abinin boklu donu.
Dur dur desteğe geliyorum arkandan.
Mavi mavi.
Dur nereye gidiyorsun?
Gel.
Gel vallahi burada gel. Yalan mı söylüyorsun ha? Gel.
<laughs>
Senin boklu donunla İbrahim Usta'nın şeyi mavi kapısı var.
Abi bir sal abi. Dönmem lazım yani. Nirvana'yı zorlar gibi ittirme arkamdan. O da bir makine yani sonuçta.
Gel gel Özgür abi.
Gireyim gireyim.
Gel bak sana kırmızı işliğiyle mavi donun burada.
Ya onlar benim pantolonlardı ya.
La yok yok şeyin de burada şeyi var. Mavi kapısı var.
Evet beyler.
İşte
Yukarıya ne ekiyoruz onu bir söyleyin bakalım.
mısır eken.
Mısır mı ekiyorum?
Bak.
Tamam.
O benim değil lan.
Bu senin.
Benim değil o.
Bak bak senin.
Mısır ne yapacağım ama şey eken. Soya fasulyesi ekim. Değişiklik olsun.
Senin göbeğin de büyük ya. Kırmızı işliğin orada.
Bir önceki bölümde soya fasulyesi dedim. Onu ekmiyorum dedin ya. Ondan soya fasulyesini elemiştim ben. Ama sıkıntı yok.
Bakarız fiyatlara şöyle bir.
Ekerim.
Hoppa.
Fiyat listesine bakalım.
Fiyat iyi.
Arpa, buğday, buğday geç. Havuç geç. Ispanak bunu da geç. Kanola güzel para veriyormuş.
Şöyle bir çılgınlık yapsak.
Hı.
Pamuk güzel veriyormuş. Patates.
Kırmızı pancar eksek.
Vallahi bilmiyorum. Evet dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Biz bu tarlaya ne ekeceğimize bir karar verelim kendi aramızda. Ekelim. Ekinler büyüdüğünde tekrardan karşınızda oluruz inşallah. Bu bölümün de sonuna geldik. Ne yaptık? Tarla, fabrika kiraladık. Fabrikaya pamuklarımızı verdik. Aşağı tarlamıza çim ektik. Seralarımızı dörtledik. Koyun çiftliğini satın aldık. Ama daha içine koyun koymadık.
Ben de boş boş gezdim. Bak ben de böyle boş boş gezdim.
O boş boş gezdi. Onu inkar etmiyoruz canım.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
Aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Ha, kendime bile gezdim.
Evet. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim.
Hadi Allah'a emanet olun.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.